Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet alaya lütfeyle rahat.
Bizim öz değerlerimizi Şuculardan buculardan koruyamıyoruz.
Kat kat yarıl, yol ver.
Vatan hainlerinden koruyamıyoruz kalan.
Şehit geliyor.
Herkes ölümüne saldırıyor bunlara.
Bulutuna söyle, yas bağlamasın.
Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetinde olduğunu bildikleri halde
Islanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can bağlamasın.
bu stat neyi anlatıyor biliyor musunuz?
Goncamı aşkla der, şehit geliyor.
Şunu benim telefonum çözünürlüğü bozuk olduğu için size şöyle yakından göstereyim. Bunu yedinci kata tek başıma monte etmek zorunda kaldım.
Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mühürü atmış. Böyle gelen yiğit, hasoğlu hasmış.
Göstereyim size. Bu normalde karşıdan ön yüzü.
Yollarına gül ser. Şehit geliyor.
Çekip çekmediğini de bilmiyorum. Öyle emaneten gösteriyorum.
Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbirine ardınca ikram sayılmaz.
Nasıl çektiğimi de bilmiyorum. Ama öyle rastgele çekiyorum.
Vermediğinde şerbet var, şehit geliyor.
Bu neyi anlatıyor biliyor musunuz? Şimdi size gösteririm. Öbür moda aldığımda görürsünüz neyi gösterdiğini.
Süreyya selamın versin şahana. Firdevs kapılarını açsın o hana.
Devlet, millet, adalet demek. Kur'an, sünnet, hadisler demek.
Sağlamaz aslanı.
Şimdi size bunun neyi anlattığını gösteririm. bin dokuz yüz doksan üçte bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi. Dünya yönetimi de bu ülkenin elinde olacaktı. Şimdi öbür moduna bakın. Şimdi dikkatli bakarsanız değişime uğrayacak ve değişime uğradığında Allah Muhammed Aleyhisselam. Yanlış duymadınız. Allah Muhammed Aleyhisselam hak ve adaletin kılıncı, şeriatın kılıncı. Yani bakın görürsünüz, bakın Allah lavzası. Mazlumların, şehitlerin ahı arş-ı alaya yükselecek, Cenab-ı Allah azametini gönderecek şeriatın kılıçlarıyla. YouTube'a girin, Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşındı dedim. Bas bas bağırdım, kimse oralı olmadı. Bugün bütün insanlık yok oluyor ve herkes büyük bir zevkle seyrediyor. Dikkat ettiyseniz bakın. Çalışır şeriatın kılıncı ve Allah Muhammed Aleyhisselam. Yani Allah ve Resulü'nün emir komutasında ölüme giden şehitlerimizi aşırı derecede incittiniz. Alanya'da onların anısına yapılan yerde bu vatan için şehit olan şehitlerimiz başka bir ülkeye gitti.
Diyor. Gitmedim ve en son orada da az kaldı bizi öldüreceklerdi. bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da inzivada çıkınca bütün alimler, şeyhler, tarikat ve cemaat liderleri dediler asırlar ötesinden övgüyle bahsedilen manevi emanetler kendisinde olan Risale-i Nur'da bahsedilen genç çıktı. Çok büyük keramet ve alametlerle çıktı dedi. Ve bunlardan birini size anlatayım. İnsana etkileyen bir görüntüsü var bunun. Böyle benim telefonum çözünürlüğü eski. Neden diyeceksiniz? Şöyle, Melebeşir diye biri vardı o gün için. Ana karnında çocuğu vefat etti.
F M mode.
Ana karnında vefat etti. Melebeşir
Asla hatırlayamadığım şeyler. Keşke, keşke o
dokuz aylıktı ve Cenab-ı Allah'ın emriyle on beş gün önceden ismini kattık. Can geldiği dakikaya varıncaya kadar alimler, şeyler dediler. Ana karnındaki çocuğa kefil olunca Cenab-ı Allah yeniden can veriyor. Beklenen kişi değil. Biz bunu kötüleyelim. Deli olduğunu söyleyelim. Halk da günahkar, menfaatine düşkün diyerekten o gün için işte P K K'nın, Hizbullah'ın, FETÖ'cülerin, diğerlerinin kendilerinin ölüm listesine aldılar. Ve ne yazık ki bu adam her şeyimizi biliyor yani. Çünkü e, set dediğimiz nefis azabı gönül rahmeti ister. Zaten nefis o azabı görmeden gönül rahmeti isteyemez. E, azap nedir? Ateş. Ateş nedir? Günahlardan türüyor. Günahlar nedir? Ayıp ve kusurlar. Şeyhler, alimler dünya demek bu bizim bütün pisliğimizi görüyor. Ana karnındaki çocuğu görüp de e, can geldiği dakikaya, sa- e, saniye varıncaya kadar söyleyebiliyorsa diyerekten biz halka kötü diyelim. Pisliğimizi örtbas edebilmek için. Halka deli diyelim, kötü diyelim. Halkı üstüne kışkırtalım. Ne yazık ki tam yirmi sekiz yıl oldu. Her yerde pisliği çıkan insanlar bu durumdan istifade edip deli, kötü, rezil, şöyle böyle diyorlar. Ve tam yirmi sekiz yıl oldu. En son Alanya'da işte en son yere el vurmayın dedim. Ve Cenab-ı Allah ebabil kuşlarını gönderdi Beytullah'a. Son yeri de dağıtmayın. Allah zaten yapılan yer. Burada set oluyordu. Sevgili Peygamber Aleyhisselam ümmetinin üzerine gelecek olan bela ve musibetlere bilerek e, orayı dağıtacakları zaman o gün için bir çember içerisine almışlardı. Dağıtacaklardı orayı. kırk üç tane ebabil kuşu. Müslümanlar da işte bilmeyerek beşer. E, Mehdi Aleyhisselam çıktı. Cenab-ı Allah müjdesini gönderdi gibisine. Yok dedim, kırk üç gün Siirt Tilo'da çıktığımız inzivayı anlatıyor. Cenab-ı Allah büyük bir azabı, azabını gönderecek. Bu hakikati gizleyenlere hak ve hakikati açıklayın ve burayı dağıtmayın diye uyarı dedim. iki bin dokuzda, dokuzun baştan, başındaydı. Ve o günden beri nefes aldırmıyorlar ve şimdi mazlumların ahı arş-ı alaya yükselecek şehitlerimizin. Cenab-ı Allah rahmetini gönder, göndereceği zaman onların ahı ağır gelecek ve rahmeti azametine dönüp yeryüzüne gelecek ve bu ülkeye gelecek. Dikkat edin, yıldırım bu ülkeye vuruyor. Bunu tekrar göstereyim. Biraz anlarsınız. Yukarıya da bakın, şeriatın kılıçları çalışıyor. Facebook'a, YouTube'a bakın. Anlatıyorum her şeyi önceden. Ve ne yazık ki şeriatın kılıçları yeryüzüne gelecek. Bunu bilmiyorum nasıl çekebilirim ki. Biri olsa, genç biri gördünüz mü? Bu ülkeye geliyor. Bazı insanların varlığı insanlığın yok oluşu, yokluğu da insanlığın varoluşu anlamında. Bundan nefret ediyorlar. Bugün için şucular, buculardan koruyamıyorum bu simgeleri ve şehitlerimizin ahı arş-ı alayı titretiyor. Ve ne kadar hain varsa bu ülkeye doldu. Şuculuk buculuk adı altında Müslüman olduğunuzu unutturdular. İnsan olduğunuzu unutturdular. Öz değerlerinizi unutturdular. Sözde herkes vatansever ama vefasız kimse bir şey yapmıyor. Ve burada tek başımayım. Bunu bile tek başıma monte ettim. Yanlış duymadınız çünkü kimse yok ki. Ve insanı etkileyen, böyle anlatması imkansız bir şey. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler. Geçen burada az kaldı beni ceset torbasına katıp götüreceklerdi. Ve Cenab-ı Allah uyarıyor. Yani bu savaşı bitirin, hakikati anlatın falan. İnsanlar tövbe etsin. Ama ne yazık ki bak bu bizim aşağıda bayraklar. Burada dört yıldan beri nefes aldırmadı. Burada bile bir kuruş alışveriş yaptırmıyorlar. Paramız olan yerleri verdirmiyorlar. Alışverişimizi engelliyorlar. Ve Cenab-ı Allah'ın kesin emri olmasına rağmen Allah yolunda hizmet edenlere maddi manevi destek verin demesine rağmen burada ne yazık ki tırnaklarım bile dökül, e, çıkacak bir duruma geldi. Morardı, ayaklarıma şeker vurdu. Ağır bir insanlık söz konusu. Çünkü Cenab-ı Allah Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıyacak. Ve gerçek tek bir alimimiz olmuş olsaydı bütün dünyayı Müslüman ederdi. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilinden anlayan tek bir alimimiz. Şimdi diyeceğim, diyeceksiniz bu Mehdiler, kutuplar, dünyayı kurtaranlar, Sırat Köprüsü'nden geçiyor. Hepsi yalan. Çünkü hayat taşıyan kablo kopuk. Tam yirmi sekiz yıldır ve bu kopukluktan azap melekleri yeryüzüne gelecek. Biz ondan korkuyoruz. Şu anki gül gülistanlık her taraf, bu görüntüye aldanmayın. Hak ve hakikat. İnanmıyorsanız YouTube'a girin, o günün tarihine bakın. Mahkeme-i Kübra dediğimiz bu. Ve aşağıdan baktığında bu kılınç olarak şu gördüğünüz yıldırım kılınç olarak çalışıyor. Şeriatın kılınçları tarih boyunca kimse karşı gelemedi. Siz hiç gelemezsiniz. Her rahmeti istediğinizde üstünüzdeki azap artacak.